Bugün sizlere menopozdan bahsetmek istiyorum. Menopoz nedir? Menopoz, adetlerin bitmesi, son adetin görülmesiyle tabirlediğimiz kısaca bir durumdur aslında. Ve on iki ay süreyle de adet görülmemesi, periyotların olmaması olarak adlandırdığımız bir süreçtir. Menopoz aslında natürel, doğal bir durumdur. Ancak bunun üzerimizde çeşitli e, sorunlar oluşturabilecek belirtileri vardır. Duygu durumlarımızda değişiklikler, ateş basmaları, gece uykularında bozulmalar, gece terlemeleri, hafızayla ilgili sorunlar, kelimeleri hatırlayamama e, ve benzeri semptomlar yaşarız menopoz döneminde. Menopoz e, kırklı yaşlardan sonra e, başlayan bir görülebilir, normal kabul ediyoruz. ellili yaşlarda da başlayabilir. Genellikle elli bir elli iki yaş civarında menopoz başlar. Ancak bazı durumlarda kırklı yaşlardan önce de menopoz belirtileri görülüp menopoz başlayabilir. O zaman bu duruma erken menopoz olarak adlandırıyoruz. Overler, yumurtalıklar yani bunlar hormon üretmeyi durdurduğu zaman östrojen ve progesteron hormonları salınmamaya başladığında menopoz durumu başlıyor. Ancak kırklı yaşlardan önce başladığı zaman mutlaka erken menopoz veya prematür ovaryen yetmezlik dediğimiz durumla karşılaşıyoruz ve mutlaka destek tedavileri vermemiz gerekir bu hastalara. Oldukça genç yaş grubunda menopozla karşılaşıyorlar çünkü. Neden bu kadar genç yaşta görülüyorlar? Tam olarak e, bilemiyoruz. Genetik faktörler rol olabilir. E, tam sebebini, nedenini açıklayamıyoruz. E, kişiler neden kırk yaş öncesi erken menopoza girebiliyor? otuzlu yaşlardan sonra overler, yumurtalıklar e, yavaş yavaş fonksiyonları e, azalıyor. Hormon üretimi azalmaya başlıyor. Bu dönemlerde adet döngülerimizde özellikle otuz beş yaştan sonra değişikliklerle karşılaşabiliyoruz. Yani ilk başta başladığı gibi adet döngüsü devam etmez. Adet döngülerinde, sikluslarımızda uzama, kısalmalar, adet miktarında, kanama miktarında değişiklikler, azalma veya artmayla karşılaşabilir kişiler. Ee, bu da bize yavaş yavaş e, hormonlarımızda, overlerimizin çalışmasında değişiklikler, overlerimizdeki folikül sayısının e, azalmaya başladığını belirtiyor. E, özellikle ailesini e, fertilite, doğurganlık olayını, çocuk olayını tamamlamamışsa aileler bu konuda birazcık dikkatli olmaları gerektiğini düşünmekteyim. Çünkü otuz beş yaştan sonra e, overlerdeki folikül sayısı iyice azaldığı için hamile kalma şansı kişinin azalabilir. Menopoz tedavisinde e, Kişiye özel olarak veriyoruz. Herkese aynı tedaviyi düzenlemiyoruz, vermiyoruz. Menopoz tedavisini hastalarımıza başlamazdan önce, önce mutlaka rutin kontrollerini yapıyoruz. Ve kişinin durumuna göre, semptomlarına göre ve laboratuvarlarında çıkan sonuçlara göre kişinin tedavisini düzenliyoruz. Ee, kişiye özeldir menopoz tedavisi. Lütfen bunu unutmayalım. Ee, çeşitli kullandığımız ilaçlarımız var. Ee, bunlarla hayatımızı daha güzel hale getirebiliriz. Aynı zamanda bu dönemde kişilerin e, yaşam şeklinde değişiklikler, beslenmede de diyetlerinde değişiklikler öneririz. Ee, kişilerin daha sosyal olmalarını, fiziksel aktivitelerine daha dikkat etmelerini ve diyetlerini de dengeli bir şekilde düzenlerlerse e, bu dönemi gayet sorunsuz, gayet rahat ve gayet keyifli bir şekilde geçirebileceklerine inanmaktayım. Teşekkür ederim.